N F T'ler kripto para camiasının vazgeçilmez bir parçası. Eğer hala N F T'lerin ne olduğunu ve nasıl alınıp satıldığını bilmiyorsanız biraz darılırız. yedi yirmi dört Blockchain olarak bu konulara açıkça değindik. Bugün sadece kar elde etmek için alınan sıkıcı N F T'lerden ziyade gerçekten de cüzdanınızda bulundurmak isteyeceğiniz havalı N F T parçaları hakkında konuşacağız. Ünlü popüler kültür ögelerinden anime dünyasına. Size bir N F T uygulamasından ve daha sonra da ondan bağımsız olarak bazı havalı N F T projelerinden bahsedeceğiz. Millet, eğlenmeye ve öğrenmeye hazır olun. Marvel'dan Cartoon Network'e. Burası VeVe. Burada popüler kültüre dair var olan her şeyin N F T'si var. VeVe nedir? Buna biraz daha açıklık getirelim. Kendi resmi tanımlamalarına göre VeVe, birinci sınıf lisanslı dijital koleksiyonlar için uygulama tabanlı bir pazar yeridir. Bu doğru aslında. Oldukça iddialı birinci sınıf ürünlere denk gelmek mümkün. Buradan bu N F T eserlerini edinebilir, bunları sanal showroomlarda özelleştirebilir ve sergileyebilirsiniz. E tabi bir de sahip olduğunuz eseri diğer VeVe kullanıcılarına satabilir veya onlarla takas edebilirsiniz. VeVe'in artırılmış gerçekliği en sevdiğiniz koleksiyonlarla fotoğraf çekebilmenizi sağlar. Artırılmış gerçeklikle çevrenizi tarayabilirsiniz. Daha sonra ise koleksiyonlarınızı taşıyabilir, döndürebilir ve ölçeklendirebilir, arkadaşlarınıza ve ailenize mesaj gönderebilir veya en sevdiğiniz sosyal medya kanallarında paylaşabilirsiniz. Ortaya böyle eğlenceli görüntüler çıkabiliyor işte. Yatırım yapmak isteyenler için şunu söyleyebilirim ki, önce koleksiyonların değeri hakkında fikir edinmek için pazar yerinde iyice bir gezinin. İş alım kısmına geldiğinde ise bildiğiniz gibi diğer popüler platformlarda Ethereum veya o N F T pazar yerinin birlikte çalıştığı ağ her neyse o coin üzerinden alım satım yapılır genelde. Burada bir kripto para cüzdanına ihtiyacınız yok aslında. Normal banka kartından veya kontör olarak yükleme yapabiliyorsunuz. Her bir mücevherin değeri bir dolardır. VeVe, Disney, Warner Brothers, Capcom, Marvel ve D C Comics gibi bazı büyük markalarla kendini piyasaya sürer sürmez ortaklıklar kurdu. Bugüne kadarki en popüler koleksiyonlarından bazıları Ghostbusters, Batman, Spider-Man, Superman, Powerpuff Girls ve Harley Quinn'den çıktı. Son zamanlarda indirimlerin çoğu Marvel ortaklıkları etrafında toplandı. Hatta tipik koleksiyon ürünlerinin dışına çıkıldı ve Marvel'ın ilk dijital çizgi romanları tanıtıldı. Evet, bunlar kutuların içinden çıkıyor ve tıpkı diğer N F T'lerde olduğu gibi çeşitli nadirlik seviyeleri var. VeVe, Hızlı büyüyen bir uygulama oldu ve hala güçleniyor. Bunun ana nedeni VeVe'in ana şirketi Ecomi'nin küresel lisanslama başkanı Alfred Kahn'dır. VeVe'den önce Kahn, bin dokuz yüz doksan bir iki bin on bir yılları arasında four Kids Entertainment'ın kurucu başkanı ve C E O'suydu. Bir endüstri lideri olarak tanınır ve Pokemon, Yu-Gi-Oh!, Ninja Kaplumbağalar gibi markaları içeren ortaklıklarla yirmi beş milyar dolardan fazla perakende gelirinden sorumludur. Birçok VeVe koleksiyoncusu portföylerinin değerinde popülerleşmeyle birlikte bir artış gördü. Eduardo Risso tarafından tasarlanan dört Batman Black and White Series bir koleksiyonundan oluşan serinin en nadidesinin şu anki taban fiyatı binlerce dolar. Orijinal satın alma fiyatı sadece yetmiş dolardı. Çılgın bir artış değil mi? Daha ilginç olan da Spider-Man'in iki bin yirmi bir Ağustos'ta yayınlanan gizli nadir Sezon iki Örümcek Adam animasyonlu çalışması. Sadece bin tane olan bu eserin ilk fiyatı sadece dört yüz dolardı. Şimdi ise on binlerce dolar. Ghostbusters koleksiyonlarından Powerpuff Girls serilerine farklı çeşitlerde ve nadirlikte çalışmalar birkaç ay içinde alım fiyatının oldukça üstüne fırladı. Yine fırlayacağına kesin gözüyle bakılamaz tabii ki. Ama N F T rüzgarının hızı arttığında kesinlikle burayı da sarsacak. VeVe yalnızca bir pazar yeri değil. Oldukça keyifli de bir platform. Aldığınız bazı ürünler size çeşitli avantajlar olarak geri dönebiliyor. Söz gelimi bazı Disney koleksiyon ürünlerini satın aldığınızda üç aylık Disney Plus üyeliği hediye gelebiliyor. Bazen bazı koleksiyonlara özel dev çekilişler de olabiliyor. Mickey Mouse'un elini tutan Walt Disney heykeli çekilişle verilmişti. Uygulamanın artan popülaritesi ve bu koleksiyonları oldukça büyük miktarlarda paraya çevirme fırsatı nedeniyle iyi ürünleri ucuza yakalamak cidden zor bir hal aldı. Hepsi birkaç saniyede tükeniyor. Abartmıyoruz millet. Bu yüzden sadece ürün çıkar çıkmaz satın al düğmesine basmanız yetmiyor. Biraz da şansa ihtiyacınız var. Ön satışın yanı sıra ikincil piyasadan bir şeyler alıp satmaya niyetliyseniz de en iyi zamanın ne zaman olduğuna dair kalıpları tespit edip piyasaya dalışınızı yapabilirsiniz. Doğrudan anime severleri hedef alan bazı N F T projeleri de mevcut. Bazısı ciddi anlamda bir dönemlik de olsa başarı yakaladı. Anime Gang koleksiyonu da bunlardan biri. Anime Gang dört yüzden fazla anime tarzıyla çizilmiş eserle bolca çeşitlilik sunuyor. Yaygın, nadir, destansı ve efsanevi gruplarına ayrılan bu eserlerden bazıları özel efekt ve animasyonlarla desteklenerek pazardaki değerini çok daha yukarı taşımış. Şu an OpenSea'de var olan en pahalı Anime Gang eseri altı milyon dolardan fazla bir sayıya fiyatlandırılmış. Her Anime Gang üyesi altında karmaşık bir ölçeklenebilir kod bulunan özel bir benzersiz oluşturucu aracılığıyla yaratılır. Aslına bakarsanız tüm bu gördüğümüz eserlerin bildiğimiz N F T'lerden görüntü dışında pek de bir farkı yok. Fakat bu projeyi havalı kılan noktayı web sitelerine girdiğinizde kavruyorsunuz. Ortada sadece anime karakterlerinden oluşan bir koleksiyon değil, bir sanat çalışması var. Evet öyle.
Sitede bu N F T'lerdeki karakterlerin var olduğu kurgusal bir evrenin hikayesi bulunuyor. Üstelik farklı görseller ve animasyonlarla da pekiştirilmiş. Bize de böyle bir projeye şapka çıkarmak düşer. İşleri biraz daha çapkınlaştırmaya ne dersiniz? Biraz da Cat Girl projesinden bahsedelim. Esasen bir meme coin olan Cat Girl projesinin Shiba'ya rakip olma potansiyeli taşıdığını düşünenler var. Biz meme coin yanından ziyade N F T pazarı olma yolundaki gidişatından bahsedeceğiz biraz. Cat Girl anime kızları resmediyor. Hatta hentai kızları bile denebilir. Fazla iddialı duran bu N F T'lere ilgisi olan birçok meme coin yatırımcısı var. Evet, ısrarla meme coin diyoruz çünkü kurucuları ısrarla Cat Girl'ün tüm bu işlevsel yönlerine rağmen meme coin olduğunda ısrarcılar. Sonuç olarak bugün vurgulamak istediğimiz şey, N F T kavramı piksel eserlerden veya bir meta evrenindeki arsa dediğimiz bloklardan fazlası. Yani eğlenceli bir yönü de var. Hatta çocukluğunuzu süsleyen çizgi filmlerin veya hayran olduğunuz süper kahraman filmlerinin dahi birer resmi N F T'lerinin olduğunu hatırlatırız. Bugünlük bizden bu kadar. Sonraki videoda görüşürüz.